Bu benim ilk videom. Dursaydım bir Zula, e, bu yeni kanalım ve bu kanala Zula ağırlıklı videolar atacağım. Ve yeni gelen, of güzel. Yeni gelen e, şey modunu deniyoruz. Az mermili tabanca modunu deniyoruz. Ben oyuna çok sonra başladım. Yani bayağı bir bırakmıştım. Oyuna başlayalı bir gün iki gün oldu. Ben, bana göre yeni gelen oluyor. Onun için size <laughs> göre de yeni gelen olsun. Az mermili tabanca modunu çekiyorum. Kısa olsun diye çekiyorum çünkü çok vaktim yok. Ee, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Gel gel hadi. Of gel. üç kişi. Aa, kafayı mı yedi? Gel lan. Kasa. Mermim olmasına rağmen güzel bir bıçağımız attık. Hızlı. Aa! Hızlı bitsin diye Zula videosu çek- Aa ne ya? Hızlı bitsin, bitsin diye e, Zula videosu çekiyorum ne ya? Of! İyice beynim yandı ha. Hızlı bitsin diye çekiyorum az mermili tabancayı. Ve aynı zamanda güzel olmuş. Lan <laughs> asist alınca da bir mermi geliyormuş. Güzel olmuş. Of! Çok iyi. Asist kralı olduk. Kanka neyi tarıyorsun öyle sen Deagle'la? Kaç tane mermin var? Ve e, bu modda artı altı Deagle veriyor size bir tane. Ve desensiz hiç beklenti yok. Siz de böyle oynuyorsunuz. Kasap, kelle avcısı, kelle avcısı ne? Gücendim. Kelle avcısı demedi. Kelle avcısı demedi, gücendim. Aşağı linklere de koyacağım kanalım. C S kanalım, Valorant kanalım. Kasa falan açıyorum C S G O'da. Öyle bir kanal. Ona da destek olabilirsiniz. Tarama kanka. Kanka ne oluyor? Ayıp. İki kişi güzel bir şekilde. Adam hemen aldı oradan. Abi. Ve bana e, bunları geri dönüş hediyesi olarak verdi. Bayağı bir materyal de falan da vermiş. Ölür müsün bey? Sayın bezmenliler. Kafanıza mikrofona vurmamı istemiyorsanız ölün. Pink mi girdi? Pik girdi. Pik. Pink ama. Pik değil. Hayır. Yani. Ha ne boş yaptım be. Lan kafayı yemedi. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Lütfen abone olun. Oh! İlk hedefimiz elli abone. Aa! Can kalmadı lan. Uf, tam kafadan güzel bir vuruş attık. Seni de tam kafadan öldüreyim mi? Aa, tam kafadan onu öldüremedim. Kingiz oyunda şu an.
Bak bu adam Deagle'la öyle bir tarıyor ki. Adam kill kasıyor ya. Bu arada ee, sonraki videom Zula hakkında olacak. Zaten bütün videolarım Zula hakkında olacak da. Ne videosu istiyorsanız yazmayı unutmayın ve beş günde bir atacağım Zula videolarını. Çünkü diğer kanalımda var. Oraya da video atmam lazım. Oy. Sana ah be. Aa, mermi kalmadı. E ne yapacağız şimdi? Ama vurma işte. Ayıp. Gerçek çok ayıp. Hiç yakıştıramadım sana. Y G. O klan tak olabilir ama adamın. Aa. Aa, taktım adam ölmedi. Sayın bezmenliler ölür müsünüz? Aa, taktım yine. üç kişi. Kasap ama ayıp. Hayır. Kingliğimizi vermişiz adama, olamaz. Önceden bayağı oynuyordum Zula'yı bu aylar bu arada. Sadece Zula'ya otuz lira yatırdım. Hesabım güzel oldu. Ama daha fazla yatırıp direkt benim seviyemi iyileşenler de var. Tabii oynayamıyorlar iyi öyle yapanlar. Ama ayıp. Şurada adamla bizi bıçak versus atıyoruz. Kanalıma abone olun. yüz abone olalım. Haydi şöyle. yüz abone diyorum. elli abone. Bu kanalımın ilk videosu. Onun için abone olun. Bakalım kaç izlenecek. Zula kitlesi görelim. Görelim size. Hadi. Ama taktım ben adama doksan altı vurmuşum. Şakacı vay. Şakacı sen kalite kötü olursa kusura bakmayın. Çünkü daha yüksek kalitede çekince ufak bir ben de kendime çekiyorum. Kasma oluyor. Ananı kolsuzluk zirvana yaptı. Arşa çıktı kolsuzluğun. Artı bir mermi verdin de neye verdin? Ben ölüyken sen bana neden artı bir mermi veriyorsun? Yaşayayım mı? Of. İki kişi. Kelle avcısı. Bu arada sevdim bu crosshair'ı. Çünkü C S G O'daki crosshair'ım benim bu. Aa, aa çok ayıp bezmen. Sayın bezmenleri. <gasps> Bak iki kişi araya aldınız. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Hadi bir elli abone. Of, çok güzel vurdum be. elli abone. elli abone. Aa, onu vursaydım belki elli abone olacaktık da. Anam. Vuramadım. Bu videoya beş like gelsin. İlk videosu olduğu için beş like istiyorum. beş like gelsin please. Sadece beş like. Hmm, karakter ufak bir kamufle gibi kanka.
Ha! Sal beni. Kasap. Tam kafadan. Seri katil. Aa! Ufak bir kolsuzluğum olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Umarım izlerken eğleniyorsunuzdur ve bir abone olun ya lütfen. Buraya kadar izleyenler bir abone olabilir mi? Bir de like'a basabilir mi? Yani tıklayın ya, bir şey olmaz ya. Hayatınızdan sadece bir saniyeniz gider. Bir saniyede ne yapacaksın zaten? Bana abone olarak geçirin bari bir saniyeniz. Lütfen please. Ama. Oo, artı otuz sağlık. Hadi bakayım. Ama takmıştım ben sana. Kaç kişi burada fight döndürüyoruz? Ama sen benim kilimi çaldın. Ama sen başka bir... Aa. Acıları... Aa. Ay bu size kasalar yanıyor. Kasa açın. Kasa açın. elli abone için. elli abone. Çok oynaksın be. Ama elli abone. elli abone için bana bir... Aa, aa, aa. Görmediniz. Görmediniz. Ben de bunu söyleyeyim. İki kişi. Sana şöyle biz bir karambitimizi takalım. Vurdum bir tane. Aa lan dur, düz dur aslanım. Ayıp. Eğilip sıkıyorsun bak. Canımı sıkıyorsunuz. Ayıp. Bana iki mermi mi verdi? Lütfen bunu söyleyin. Ben iki mermi saydım yani. İki mermi saydım. Ah. Öldü, lider katil olduk. Öldün diye bıraktım lan. Az mermili tabanca modu cidden hoş ve güzel ve kısa. Aa. Sıkıldıysanız bu moda girebilirsiniz. Kasap. Temiz işim lan ben. Temiz iş. Hiç belli etmedik polislere. Seri katil. Lan Kingiz. Kelle avcısı. Çok iyi kelle avcısı. Aa, kelle avcısı da olduğumuza göre artık iyi oldu ya. Sınırsız çıkardım ha. A K S'den sınırsız. Of! Ne yaptım ben öyle ya?
Üç kişi kelle avcısı. Kasa. Full kelle vurdum yani. Kellelerine deldim adamın. Adamların ne adamın. Onlar adam mı? Şaka. Lütfen abone olun. İlla abone olalım hadi. Kazanacağım. Aa, kolum yok. Kolum yok. Maçı kazandık. Beni izlediğiniz için sağ olun. Abone olmayı unutmayın. elli abone olun. Bye.